Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün granül sarımsak, bir başka adıyla toz sarımsak nasıl yapılır ve nelerde kullanılır onun hakkında birkaç ipucu paylaşacağım ve beraber granül sarımsak yapacağız. Bence sarımsak mutfağın vazgeçilmezidir, baş tacıdır diye düşünüyorum. Soğan ve sarımsağın girip de lezzet katmadığı hiçbir yemek, salata, meze yoktur bence. Hal böyle olunca da sarımsağı fazla alıyoruz ve ben genelde benim gibi yapan bayanlar da vardır eminim. Yazdan kışlık sarımsak olarak alıyorum. Ama artık Ocak ayında olduğumuz için de zillenme zamanı geldi. Ve zillenen sarımsakları genelde ben soyup, daha doğrusu zillenmeye başladıktan sonra diyeyim, soyup dondurucuya ya da buzluğa kaldırıyordum. Ama çözüldükten sonra vücudumuz için zararlı maddeler ürettiğini öğrenince genelde patates kızartmalarında çeşni yapmakta kullandığım granül sarımsağı nelerde kullanabileceğimi araştırdım. Çünkü onun daha sağlıklı olduğunu düşündüm. Ve inanır mısınız, mutfağın her alanında, yoğurdun içinde dahi kullanabiliyoruz toz sarımsağı ve çok çok da lezzetli oluyor. Ben de başladım işe. Kışlık sarımsaklarımı aldım, bir güzel soydum. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir püf nokta var. Sarımsakları kolay soyabilmek için hiçbir şekilde suya ıslatmıyoruz. Çünkü zaten kurutacağımız için ekstra bir ıslaklığa, neme gerek yok. Onun için birazcık uğraş verici bir durum soyarken. Ama sonucu mükemmel olacağı için çok da göze görünmeyeceğini düşünüyorum. Soyulmuş haliyle benim 2 kilogram sarımsağım var. Bunları ince ince doğruyoruz. Çok ince olmasına dikkat edin. Çünkü daha çabuk kuruyacaktır ve daha az zaman kaybı olacaktır kuruma süresi açısından. 2 kilogram sarımsağı 300 gram ya da 400 gram kadar, artık onu ayarlayacaksınız. Kaya tuzu kullanacağız. Bu da önemli bir püf noktasıdır. Daha geç bozulmasını ve daha uzun ömürlü olmasını sağlayacaktır kaya tuzu. Tekrar ediyorum, iyotlu tuz kesinlikle kullanmıyoruz. Kaya tuzu kullanıyoruz. Şunu da söyleyeyim. Dışarıdan aldığımız granül sarımsaklar daha fazla tuz içeriyor ve içerisinde ister istemez koruyucu madde oluyor.
Ama biz koruyucu maddesiz, daha az tuz ile sarımsak tozu yapacağız. Ve yapımı da oldukça basit. Sadece iki malzemeye ihtiyacımız var. Sarımsak ve tuz. Gerisi sizin sihirli ellerinizde, öyle söyleyeyim. İnce ince doğradığımız sarımsakları bir mutfak örtüsünde ya da bir sofra bezinde ben kapalı balkonda kuruttum. Birkaç gün kurumasını sağladım. Birkaç gün kuruttuktan sonra neminin iyice gitmesi için kalorifer peteklerinin üzerine koydum. Ama siz bunu yapmayabilirsiniz. Gayet doğal akışına bırakıp kurutabilirsiniz. Ama ben sürenin kısalması açısından peteğin üzerinde de bir gece beklettim. Sarımsakları soyduktan sonra tartmıştım. Dediğim gibi 2 kilogramdı. Kuruduktan sonra da kaç gram çıkacak? Gram diyorum çünkü azalmıştır eminim. Suyu çekiliyor çünkü. Kaç gram çıkacak merak ettim. Ve 700 gram kadar sarımsağım çıktı. Aynı şekilde tuzla karıştırdıktan sonra da ekstra tartacağım. Hani görmeniz için 1 gram eksik söylemişim. Çok pardon. <laughs> Şimdi öncesinde kaya tuzumu robottan geçireceğim. Çünkü kaya tuzu daha kalın olduğu için sarımsaklarda çok çabuk toz haline geleceğini düşündüğüm için öncesinde tuzu robottan geçiriyorum. Sonrasında sarımsakları ekleyeceğim. Ve gördüğünüz gibi daha toz haline geldi. Daha böyle un gibi oldu sarımsaklar. Çok pardon, tuzumuz. Üzerine göz kararı sarımsakları da ekliyorum. Dediğim gibi tuzu da göz kararı ekledim. Daha sonrasında zaten onları harmanlayacağız. Amacımız beraber karışsınlar. Ve bütün sarımsaklarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum.
Ben sarımsaklar bitene kadar işlemime devam ettim ve tekrardan sarımsaklarımı tarttım. 1 kilo 100 gram kadar sarımsak tozu, sarımsak granül elde ettim. Gördüğünüz gibi burada sarımsak tozu yazan baharatlığın içerisinde benim aktardan aldığım var. Kasenin içerisinde de kendi yaptığım sarımsak tozu var. Size aktardan aldığımı da göstereceğim. Ama kendi yaptığım daha böyle un gibi oldu. Birazcık daha pütürleri de kaldı, daha iri kaldı. Ama onlar daha farklı makinelerden geçtiği için granül haline daha çok geliyor, öyle söyleyeyim. Ama şöyle bir şey de var. Evde yaptığımız her zaman daha doğal ve bence daha da cazip olması lazım. Benim sarımsaklarımın daha kahverengi olmasının sebebini size söylemiştim. Peteğin üzerine koymamdan kaynaklı. Peteğin üzerine koymazsanız dışarıdan aldıklarımızla birebir aynı renk olacaktır. Tarifimi deneyenlere şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. YouTube kanalıma abone olmayı ve gönderilerimi beğenmeyi unutmayın lütfen. Mutlu kalın, sağlıklı kalın.